Kaç kaç kaç. Tıs. Ne yapacağı belli olmayan bir taksici. Biliyorum oradan araba çıkacağını. Evet arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Böyle küçük bir video serisi vlog yapmak istedim. Kameranın şarjı az. Niye şarj etmedim bilmiyorum. Keşke etseydim. Biraz yavaşlayalım. Tekerler sıcakta çok kayıyor ya. Yerde yağ vardı. O yüzden biraz geniş aldım. Buradan yol istesem çok rahat geçerim. Durmamız lazım. Soğukkanlı hamleler. Gideceğin yolu göreceksin. Gideceğin yolu görürsen sıkıntı yok. Oo, Şuradan sağdan atmam lazım. Burası herhalde benim en sevdiğim yokuş olabilir ya. O yüzden hiç bakmayacağım. Bakmayı öğrenir inşallah. Yakın geçtim biraz. Hava kötü değil. Ama iyi de değil. Yaza göre iyi de derse göre iyi değil. Yağmur başlamaz inşallah. Ona da izin verelim. Geçsin bakalım. Biraz ayakları açtım. Hop. Eyvallah. Her an durabilir.
Tamam, evet.
Ora kalabalık. Burada kendimizi göstererek dönüş yapmamız lazım. Son derece rölanti bir yol. Rölanti bir hız. Yandı ama girmeyeceğim oraya. Tabii ki de buradan geçeceğim. Sağlam bir fren yapalım. Arkadaşlar bu hızlar zaten aniden durabileceğiniz hızlar olmalı. O yüzden bu hıza düştüm diye abi ama sen durmuyorsun ki falan diye düşünmeyin. Sağlam fren demek durabileceğin hıza kadar düşmek demek yani. Şap diye durabileceksin. Anladın mı?
Patende hiçbir şekilde yorulmadan kaymak istiyorsan birincisi vücut ağırlığını iyi kullanacaksın. Vücudunu öne doğru yatıracaksın. Kaval kemiklerini patene yaslayacaksın. İki, doğru push tekniği. Hop. Doğru push için ayakları doğru konumlandıracaksın. Ayaklar parmak ucu karşıya bakarak push yapamazsın. Böyle bir push yok. Sen scooter sürmüyorsun. Arkaya itemezsin o ayağını. İtecek olduğun yön tam olarak side'lar olacak. Ve çok güçlü ittirmene gerek yok. Patenini tanıman gerekiyor. Merdivenden inelim. Deli gibi terledim ya. Unutmayın. Gördün mü? Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.